Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Dostlarım, uçaktan indik. Öncelikle welcome to London. Ben buraya belki altı senedir gelmiyorum. Ve ben Londra'da yaşamış biri olarak altı sene gelmiyorum. İnanabiliyor musunuz? Six years in London. I lived and I didn't.
Six years mı? Six months.
Six months, six, altı sene mi dedim ben az önce?
Evet.
Yalan.
Altı sene.
altı sene değil lan, ben burada altı ay kaldım.
Altı senedir. Yalan. Yalan.
Ha. Alt, ben de altı sene önce mi geldi demek istiyorsun?
Beynim durdu arkadaşlar, durun dinleyelim. Öyle dedim ya, ne demişim vlogda hatırlamıyorum, orada çıkar şimdi. <laughs> Allah Allah. Evet, otele giriş yaptık. Sen koy. Şimdi arkadaşlar otele geldik. Jermin Reis hazır bir şekilde burada. Otel bayağı iyi duruyor bu arada. Şimdi böyle otelin içinde koskocaman bir ağaç var. Şimdi çıktık otelden. Hemen şöyle küçük bir Londra turu yapacağız. Ben Londra'ya dediğim gibi en son yani böyle kaç yılında gelmiştim biliyor musunuz? yedi yıl önce falan. Önce küçük bir Londra turu yapalım. Ondan sonra da gezelim. Dostlarım şimdi Baker Street'e geldik. Burada çok güzel bir Monocle kafe var. Burada böyle aşırı tatlı hem kafe hem de aslında shop burası. Böyle küçük küçük içinde kartlıklar, kartvizitler, böyle şeyler var. İşte bu daha yılbaşılık şeyler var. Kitaplar var falan. Böyle concept store gibi burası. Çok tatlı değil mi ama? Burası da boylu boyuna bir Baker Street. Şöyle göstereyim. Şurada gördüğünüz şu binada Chiltern Firehouse diye bir yer var. Biraz önce orada yemek yedik. Hemen girer girmez bir şeyler atıştırdık ama orada video ve fotoğraf çekmek yasak. Çaktırmadan Sibil Çetinkaya çok ayıp olmadan bir şeyler yapıyor. Ama vlogla girsem direkt atılırdım, o yüzden <laughs> girmedim. Hani böyle yıllar sonra Londra'ya geldiğim için inanın o kadar çok yapmak istediğim şey var ki hangi birini yapacağımı şaşırdım. Ama ilk durağa galiba Knightsbridge'den başlayacağım. Knightsbridge deyince aklımıza Harrods geliyor. Harrods Londra'nın en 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 ünlü, zaten bir tek İngiltere'de, Londra'da olan bir alışveriş merkezi. Biliyorsunuz zaten Harrods'ı, duymuşsunuzdur. Çok çok keyifli. Böyle içinde bir food hall var, böyle sadece yemek alanı. Kafayı yiyorsunuz. Bir de böyle ev eşyaları, alışverişi, kendi markası, mağazası muhteşem bir yer. Şimdi önce Baker Street'ten çıkıp ondan sonra Harrods'a doğru geçeceğiz ama Baker Street böyle aşırı tatlı bir yer. Böyle insanlar o kadar güzel ki film sahnesi gibi.
Jermin Reis, mutlu musun burada olmaktan?
Evet, tabii ki sizinle olacağım için mutluyum.
Şu an heyecanlı mısın tatil için?
Şimdi bir şeyler yedim, biraz daha iyiyim. Çok erken geldik, evet.
Kendine geldin değil mi? Kendilerini yine gelir gelmez vintage store'a kaptırdı. Narod, mutlu musun burada olmaktan? Diyor ki bana Sibil sen buralardan nasıl döndün diyor. Burada da vintage. Üf, ne vintage ya? Fake bence bunlar abi.
Ya hemen boklama, tam bir Türk Turkish'sin şu an.
Fake bence burası. Sahte bence bu mallar. Edi ile bir de yürüyorlar. Arkadaşlar Londra'ya geleli on dakika oldu. Narod Jack'ın üstte şapka bakıyor. Şöyle. Bakayım Narod Bey. Kafa ölçümü yapıyorlar. Hangisinin kafası oluyor, hangisinin olmuyor.
Küçüğü al o zaman. Ester.
Narod küçüğünü al bakayım.
Bu büyüğü.
Küçüğünü al. Eşek sıpası. Koca kafam. <laughs>
Hatta bir büyüğü daha iyi.
Bu small mu? Ben small diyorum. Sıkıyor mu? Ben de bana olsun diye ben giymeyeceğim, takmayacağım. Ne yaparsa yapsın. Eşek kafalı. Canım benim, bakayım.
Kır kır.
Herkes bana kötü davranıyor burada. Normaldeki alışveriş manyağı olan Sibil sizi buradan çıkardı.
Evet.
Gezelim dedim. Şu vitrine bakar mısınız?
Yatak örtüsü.
Efsane. Ay. Ben bu ekibi tutamıyorum ana. Ben bu ekibi tutamıyorum ana. Geldiler girdiler. Urban Outfitters'e girdik dostlarım. Sonra Harrods'e gideceğiz buradan. Şu anda Oxford Street'in oralardayız. Ana haber Square'den bakalım. Ay ne güzel. Bakayım.
Sanki mavisi.
Hayır ya bence. Ay ne kadar şeker. Yeni ev krizleri aktive oldu. Allah'ım ya Rabbi beni kurtar buradan. Of bakar mısınız? Aşırı şeker şeyler var. Ben böyle gereksiz şeyler bulurum ya. Neyse indirime gidelim ya. Para bitti. Dostlarım sonunda Urban'a Urban'a girdik, hiçbir şey yoktu. Çıktık, Harrods'a geldik. Harrods size bahsettiğim gibi. Zaten artık anlatmaya gerek yok. Bana göre Londra'nın en güzel ve en özel yerlerinden bir tanesi. Ve Christmas için o kadar güzel süslemişler ki her yere, bak şok olacaksınız.
Gireyim mi? Gezeceğiz mi dışında? Gezmiyoruz, giriyoruz.
Evet arkadaşlar, burada kendinizi kaybediyorsunuz ama şurada bir food hall var. Direkt içeri girdiğinizde cennete adım atmış oluyorsunuz. Çünkü görebileceğiniz bütün cupcake'ler, yemekler, her şey burada efsane. Efsane ya. Tatlı istiyorum ben. Burası Harrods'ın kafesi. Harrods'ın kafesinin içinde yaklaşık, size abartmıyorum, hani üç milyon falan insan var. <laughs> İnanılmaz bir kalabalık var. Su alayım dedim. Suyumu aldım. İçinde dragon var meyveden. Şu an burada geldik buraya. Ortam inanılmaz koskocaman. Ama Red Velvet Cupcake şu an bu hayattaki en sevdiğim şey arkadaşlar. The, that, no, no that one. On the right side.
Allah'ım seni yaradana kurban. Bizi yaratana kurban demekten başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar bakar mısınız ortama? Sırf Christmas köşesi. Sırf peynir köşesi. To go yerler var. Chocolate Hall var. Sırf çikolata için. Evet dostlar. Odamıza doğru gidiyoruz. Aşırı yorulduk.
Aman odamızda en sona vermişler ya Sibil. Şaka mı?
Şöyle birazcık ne yaptık bugün şu zamana kadar biraz anlat. Harrods'da nasıl geçti?
Vallahi Harrods'tan bir şey anlamadık Sibil'cim. Çünkü yorgunduk. Bir de çok kalabalıktı. Yani girdik Harrods'a, girdin mi girdin. Ne dakikası Sibil ya yok.
Kaç dakika diyorum, kafam gitti. Kaç numara bizim oda?
beş yüz otuz beş.
Oo, her seferinde böyle çıkacağız mı?
Başka asansör yok.
Vardır ya. Dostlar şimdi odamızı ilk defa görmeye gidiyoruz. İş güzeldir. Kameramı düşürdüm. Kırıldım ne bok yedi. Benim zaten lanetli artık kameralarım. Biri bana kamera bedduası etmiş anasını satayım.
otuz üç evet burası. Da buraya nasıl geleceğiz biz bu çantalar?
Evet. Ha iyi. Vay. Gel gel. Evet. <laughs> Gel.
Girip beni almamak nasıl bir şey?
Narot'cum yatağın çok güzelmiş. Yatağında. İyi uykular. Evet arkadaşlar odamız şöyle. Tatlı yani. Temiz en azından. Otel. Evet. Aa, çok şekermiş manzarası.
Askı isteyen ya. Askıda.
Durun şu bir eşyaları toparlayayım geleceğim. Arkadaşlar ben de hazırım. Şu anda giyindim Karlar Kraliçesi gibi. Çok güzel bir restorana gidiyoruz Louis diye. Bakalım göreceğiz ne kadar güzelmiş değilmiş. Ee, herkes tabii kendine göre. Evet, senin kombinine bir bakalım bugün. Ne tercih ettin?
Vallahi Sibil'cim bugün ilk gün. Yorgunuz.
Evet, yorgun halim bu mu?
Evet, yorgunuz böyle daha.
Evet, gerçekten yorgunluğun gözlerinden <laughs> okunmuyor canım. Evet. Arkadaşlar otelimiz o kadar büyük ki çıkamıyoruz. Thank you. Bildiğiniz oda. Thank you.
Thank you, thank you.
Evet arkadaşlar Louis'e geldik. Bakalım nasıl bir yermiş burası. Evet geldik şu anda. Ortam böyle bir yer.
Mekanın adı Sanı Louis. Nasıl buldun burayı şu ana kadar?
Güzel. Ortam güzel.
Şöyle bir lobster söyledik. Çok tatlı görünüyor. Şu menüyü verir misin? Şöyle bir menüsü var. Aşırı şeker arkadaşlar. Böyle daha çok Fransız restoranı burası. Daha çok balık gibi. Bir sürü alternatif bulunuyor. Pound tabii ki, Allah sabrını biliyorsun. Pound'a hiç girmiyorum. Ve karşımızda burrata. Ay burrata demem.
Risotto.
Risotto, mantarlı risotto.
De mantarlı değişik.
Enteresan görünüyor.
İstiridye mantar mı acaba?
Şöyle bir tadına bakayım ben uzaktan.
Mantarsız kısmını anlayın.
Bayağı iyi. Jermin. Yeah. Come on. Hey. Arkadaşlar şimdi yemekten çıktık ve bu ekip Soho House yani Shoreditch House'a gidiyoruz. Nasıldı restoranı, beğendin mi?
Güzel.
Yemekler?
Tatlıydı evet. Başarılı.
Evet.
Geç gittik ama değdi yani.
Nasıl yapmışlar süslerimi ama ya, şuraya bak.
Ay, çok tatlı.
Seven Deals Christmas. Yanlış mı okuyorum acaba? Neyse şimdi Narod yer arıyor. Shoreditch House'a Uber çağırıyoruz.
Bak utan utan. Kadın kıyafette mont bile yok üstünde.
Aa, ah.
Ya tantiye bak tantiye.
Baba çok üşüyorum ya.
Gördün tantiye.
Arkadaşlar annem benimle dalga geçiyor. Sen bu kadar üşüyemezsin diyor.
Evet ya aşırı ya.
Yaşlı kadın gibisin diyor.
Bak duydu. Giydi. <laughs>
<laughs>
Ne yapayım, ne yapayım?
İyiydi bu.
Ee,
Vallahi eğer erken çıkacaksa
o, uyku seviyen on üstünden kaç bu akşam?
yani uykum benim var tabii.
Narod senin?
<clears throat> Narod'un duruma göre açılacak ya da uyuyacak.
Günaydınlar, günaydınlar Jermin Reis. Günaydın yok mu takipçilerime? Dün gece nasıl horluyordun?
Günaydın, günaydın.
Nasıl bir gece geçirdin?
Dün gece olduğumuz yerde uyuyorduk Sibil.
Anlatsana biraz.
Vallahi çok erken kalkmıştık. Böyle yani istemsiz göz kapaklarımız düşüyordu.
Narod, nasıl uyudun?
Ben onu bir kere de Los Angeles'ta yaşamıştım.
Ben uyumuyordum ama uyuyordum.
Berbat.
Bugünkü programımızı anlatır mısın Narod bize?
Vallahi şimdi şeye gideceğiz, Notting Hill'e gideceğiz. Portobello Market.
Evet.
Şöyle bir oraya bakıp sonra Selfridges'e gideceğiz. Çünkü Sibil'in evinin eksiklerini tamamlamamız
Arkadaşlar hayatımda en çok gitmek istediğim yerlerden biri Winterwonderland ve bugün o gün. Aşırı mutluyum. Bilin bakalım Sibil aslında kapalıyla gitmek isterdi. Ne yapacağım ben bunlarla ya? Sevgilimle sıcak şarap içip keyif yapmak istiyordum ama gönül isterdi. Ama bil bakalım kim istemedi? Ruhum.
<laughs> O iyiymiş ya.
Ruhum. Narod da bir yandan burada kahvaltısını yaptı, şop yapıyor.
Güzel mi foto?
Bakayım. Oo, iyi bir face up girmiş buna.
Yok.
Yumuşak iki yapmışsın. Yumuşak iki.
Öpücük be sekiz.
<laughs> Arkadaşlar çıkalım ve Londra sokaklarını gezelim. Evet. Gidiyoruz Notting Hill'e.
Monta bayılıyorum ya.
Arkadaşlar bugün ben birazcık uzaktan kendimi göstermek istedim.
Bunun şakası sana böyle yakışıyor.
Böyle sade, daha düz şeyler.
Evet, ben sende sade, desensiz, böyle zarif.
Kemerim.
Hani bir asil mod. Tam London'sın bugün.
Walk on every time you gonna run like London, London Bridge.
Kapak kızı.
Arkadaşlar şu anda indik. Narod, hatırladın mı burayı?
Gelmiş.
Arkadaşlar bakın, burası bizim Notting Hill'de evin sokağı. Ve burası da benim üniversitede bütün bu e, exchange döneminde yedi ay boyunca kaldığım ev. yirmi bir Linden Gardens. Notting Hill'de burası. Şöyle. Burası inanılmaz tatlıydı. Çok garip hissediyorum. Eskideki bütün her şeyimle ilgili aşırı garip hissediyorum. Burada hayatımın en gerçek, en güzel dönemlerinden bir tanesiydi. Çok <laughs> üzgünüm şu an. Dostlarım şimdi aşırı tatlı bir dükkana geldik.
Göster arkadan.
Şöyle bir yüzük beğendik. Böyle her şey vintage burada ama her şey muhteşem. Bakar mısınız?
Bak.
Baksana şu incilere.
Uygunluğuyla bak.
Oo, bu ne?
Hangisi?
Yes, öyle. Excuse me. Is this a...
Ha, o ne?
What is this? Is this a necklace? Dostlarım şimdi Vintage Store'dan çıktık. Portobello Road Market'a geldik. Burası benim için Londra'nın en güzel, en tatlı yerlerinden bir tanesi. Böyle minik minik vintage dükkanlar, rengarenk binalar ve krepler, sıcak şaraplar. Şuraya
Hani sana yakışıyor.
ablalar hala bakıyor biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, bu güzel.
Çok güzel.
Lo askerlerle takıl işte.
Okay. Can I get these two?
Koyalım kültürel bir şey mesela, bu kültürel oldu.
Dostlarım şimdi gezmelerimiz tamamlandı. Portobello'dan çıktık. Şimdi taksiden iniyoruz ve inanılmaz heyecanlı olduğum Winter Wonderland'e gidiyoruz. Winter Wonderland. Arkadaşlar hayatımda ilk defa gideceğim. Orası bütün böyle şu zamana kadar ki Londra'ya geldiğiniz zaman en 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 çok görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Çok korkunç şeyler de var tabii ki de. Ama e, yani ben onları bilmeyi düşünmüyorum. Evet. Winter Wonderland'e giriş şöyle oluyor arkadaşlar. Herkes buradan önce biletini alıyor. Biletini aldıktan sonra burada kontroller oluyor. Sonra da içeri giriyorsunuz. Baya baya büyük bir alan. Çok heyecanlı. Mama heyecanlı mısın? Mutlu musun?
Mutluyum ama niye heyecanlı değilim?
Biraz gerginim.
<laughs>
Gençlik bitmiş.
Dostlarım şimdi içeri girdik. İnanılmaz bir ortam var. Yani her şeyi göstereceğim ama gelir gelmez önce bir şeyler yiyoruz.
O breadmiş.
Hani ölüyoruz açlıktan. Şimdi sosis söyledik.
Frankfurter'e yakın olanı.
Narod, ben o pembemsi sosisler istiyorum. Böyle kömürde pişiyor. Ben de ben de pe- peynirli. Dostlarım burası yemek alanı ama her yerde yemek var, hani öyle bir durum var. Hani aradığınız her şey var. Bak bubble tea'den tutun hot chocolate'a, hot chocolate'dan tutun kurabiyeye, kurabiyeden tutun dondurmaya, dondurmadan tutun Allah sabrını ya. Arkadaşlar şu an büyülenmekten şok içindeyiz. Arkada mama nasıl düşünüyorsun burayla ilgili?
Çok
Yani nereye bakacağımı şaşırdım, ne çekeceğimi şaşırdım, ne yapacağımı şaşırdım. Hepsini birim her şeyi yiyip buradaki sonra komaya girmek istiyorum. Burnuma sadece kalori kokusu geliyor.
büyük emek var.
Evet. Burası bir korku evi. Şu anda gördüğünüz arkadaki yer. Böyle. Böyle alıp sizi sıraya giriyorsunuz. Biletinizi alıp korku evine giriyorsunuz. Ölsem girmem, annem girmek istiyor. Nasıl kusmuyorlar ya? Aa! Ay inanamıyorum. Ölsem, ölsem bilemem.
Ben zaten herhalde
Arkadaşlar süt sağacağım şu an. Yemin ederim yapacağım bunu. Oyun.
Gayret. Ha gayret. Ha gayret Sibil. Ha gayret.
Arkadaşlar sütümüzü sağdığımıza göre gezmeye devam edebiliriz. Milyon tane roller coaster, bir sürü yemek alanı var dediğim gibi ve sadece erkek arkadaşınızı gelmelik bir yer burası. Ama bilin bakalım ne eksik. Oo, şuna bak, top gibi atıyorlar kendilerini.
Ama
Aa arkadaşlar. Bakın bak bak top gibi atıyor, görüyor musun? Hii. Ay bu insanlar canı nasıl susamış. Arkadaşlar bir jelibon alanı var. Allah'ım. Allah'ım.
büyük, hava soğuk ama keyifli, güzel.
Evet arkadaşlar bineceğimiz max şey buydu, buna bindik. Narod. Gerçekten eksi üç yaşındayız yani. Yaşıtlarım da burada. Evet. sıfır beş yaş arası başladık. Evet arkadaşlar dönme dolaba bindik. <laughs> Narat'la şey diyoruz. Bunda bile korkuyoruz biz falan diyoruz. Ya ben bunu istiyorum. Bunu atmak istiyorum.
Pokemon.
Evet. Abi delireceğim, hiçbir oyun alamadım ya. Aa bu muzu istiyorum, muzu muzu. Muzu alalım. Woo! Ya bu mükemmel. Baby.
Oh, if you be my girl. İnsanların böyle hayvanları hayvan gibi yakalıyorlar. Böyle işte atıyorsun yapıyorsun ya, az önce ben denedim. Yok anam yok, ben yapamıyorum. Jeremy Reis her yerde leke bir şey bulur arkadaşlar. Gelmiş bir tane bizi şu anda şeyin içindeki şopa soktu. Ne almış?
Karar veremedim.
Şu güzel Merry Christmas Happy New Year yazan.
Çok sıkıcı.
Ama bunu Alec ölsen giymez.
Tam boş ver. Sevdim.
Dostlarım şimdi şeyden çıktık. Ee, Winter Wonderland'den. O kadar güzel bir restorana geldik. Buranın adı Signor Sassi diye bir restoran. Benim en çok gelmek istediğim bir restoran ama sağ olma, Narod sağ olsun. Bilmişlikleriyle e, bütün tadını kaçırdı. Çok eski bir restoran burası. Jeremy Reis şarap da diyor. Güzel mi?
Yoğun yani.
Thank you very much. Şöyle. Evet.
Şu deniz mahsullü şu mu?
Bu vongole. Bu normal spagetti. Bunu da bilmiyoruz. Göreceğiz. Günaydın. Nasılsınız?
Uyanamadık. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz deyiz, teşekkür ederiz.
Uyandık. Dün geceyi anlat.
Ne yaptık? Yemeğe gittik. Bir şey soracağım hızlıca. Şunu takayım mı buraya? Buraya takmadım ama dün de takmıştım. Çok mu aynı oluyor? Overheated diyor.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar çok zor uyandık. Nasıl uyandığımızı anlat. Parfümü sıkabilir miyim? Bitmiş şekilde. Ben hastayım şu an. Winter Wonderland beni bitirdi. Arkadaşlar uyanamıyorum. Kalkıyorum, kendime gelemiyorum. Şu gözüme bak. Çakmak çakmak gözlerim. Ama çakmak çakmak gözleri. Neyse. Pantolonum tabii ki de Twist Türkiye X Twist Party X Zip koleksiyonumuzdan. Çok seviyorum. Neyse gözüme şunu süreceğim, bittim. Yani hiçbir zaman bu kadar uyanamadığım olmamıştı bu tatilde. Halim mecalim. Vay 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 vay. Jeremy Reisler günleri açtı.
Son günümüz çok çabuk geçti.
Daha son günümüz değil mi ama yarın var.
Son günümüz yarın öğlen çıkacağız kızım kahvaltıdan sonra. Dün de Wonderland'de geçti. O bayağı bir zamanımızı aldı ama değdi tabii.
Çok güzeldi.
Üşüme dışında.
Aşırı güzeldi. Aşırı.
Aynen. Üşüdük sadece. Ama değer yani onu görmeye. Bugün de bakalım bizi neler bekliyor. Londra sokaklarına atacağız kendimizi.
Mutlu musun burada olmak?
Soğuk tabii. E, tabii ki sizinle olduğum için. Sizle vakit geçiriyorum. Bir de çok yıllar oldu yani gelmeyeli, çok uzun zaman. Unuttuğumuz şeyler var. Kısa geldi sadece ama çok şükür.
Sağlıkla dönelim evimize.
Dostlarım şimdi Covent Garden'a geldik. Benim Londra'da en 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 tatlı bulduğum yerlerden bir tanesi burası. Böyle şöyle söyleyeyim size, çok şey bir ortam var. Böyle minik bir alan düşünün. Alışveriş yerleri, minik değil daha doğrusu büyük bir alan bayağı ama alışveriş yerleri, biracılar, publar, restoranlar, böyle her yerde insanlar. Böyle yine böyle pazarlar falan var. Şöyle restoranlar var. Ya burnuma sürekli ama sürekli olarak sıcak şarap kokusu geliyor. Kafayı yiyeceğim yani. Aa evet olur. Aga giriyoruz dostlar. Oha, giriş sırası mı? Ne?
Aynen.
Yok artık.
Şaka gibi.
Dior'a girelim. Dostlarım bu cookie var ya, bu cookie. Bu cookie candır, gerisi heyecandır. O kadar seviyorum ki.
Oo, çok güzel. İnanılmaz.
Bir göstersene insanlara.
Kapa kapa.
Gerçekten. Karşımda kızlar var. Çok şeker kızlardı. Geldiler, can I sit falan dedim. Ama dedim ki tam dedim Instagram'da feed'e düşen kızlar olur ya. Onlar. Bakın şöyle bir yerde şu anda oturuyoruz. Burada tabii çantaya mantaya dikkat. Buralar Allah sabrına. İnsanlar sırf bir şeyler almak için bile geziyor. Dostlarım şimdi John Lewis diye bir markaya geldik. Burası Londra'nın, İngiltere'nin en ünlü ev, mutfak, her şeyi. Ee, yani kendimizi kaybediyoruz burada. Narod direkt kendini bana adadığı için zaten. Hemen ev için bir şeyler bakalım tribine girdi. Gösteriyorum. Çıldırırsın. Ha, daha güzel böyle otomatikler oluyor ya, onlardan almak istiyorum. Evet, bir sürü şey var burada. Bir sürü şey. Maşallah bir sürü şey aldım. Her şeyi göstereceğim ama hani e, ev için para harcamak hiç eğlenceli değilmiş, onu anladım. Hani böyle kendine aldığın şeyler daha kıymetli oluyor evden bence. Ama sence?
Yorum yapma.
Şimdi geldik odaya, daha dönmemize bir gün var. Narod Hanım kulaklığını takmış valiz yapıyor arkadaşlar. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Hayatta bu kadar şey o sorumluluk sahibi olsam zaten bir şey olmazdı bak. Bak ablaya bak. Bildiğin valiz yapıyor ya. Şoktayım şu an. O sırada Jermin Reis hazırlanıyor. Vay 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 vay. Analar neler doğuruyor be kadın. Analar neler doğuruyor. Seni doğuran anan çok yaşasın be Jermin.
Değil mi?
Mutlu musun?
Sibil giyiniyorum yani.
Niye bu kadar gerginsin?
İyiyim yani.
Arkadaşlar benim kameramda bir sıkıntı var biliyorsunuz. Bak titriyor titriyor bir şeyler yapıyor. Bugün Bak aslında sol tarafım sağ tarafım karıştı kamerada, enteresan. Arkadaşlar bugün benim için ilk defa hayatımda gideceğim bir restorana gidiyoruz. Ee, Decimo muydu, Decimo muydu artık nasıl okunuyor bilmiyorum, rezalet. Mexican bir restoran. Ee, bir standart otelin üstünde, orası çok güzel bir yerde, muhteşem bir manzarası var. Twist X, Twist Party X Sibil koleksiyonumuzu giyiniyoruz. Sibil Party koleksiyonunun en nadide, en güzel, en heyecanlı, en dikkat çeken parçalarından bir tanesi kendisi. Böyle aşırı tatlı bir elbise. Göstereceğim şimdi giyince zaten. Bakayım Jermin Reis derileri giymiş. Sen bugün bir seksi bir kadınsın sen bugün ya. Şş. Seksi şempanze gel buraya. Erman Bey seni böyle görsün vallahi. Ha, babam olmayınca. O sırada Narod. İnanamıyorum. Azim deyince işte. Kulaklığını takmış bir de bavul yaparken. Sanki tırmanmaya çıktı daha. Çok mantıklı bir şeymiş. Ben de yapacağım. Evet dostlar. Yarın da bunu giyeceğiz. Bunu da göstereceğim sonra.
Narut bir iki tane maşa yapar mısın bana?
Ne?
Maşa.
Sen kendin yapamıyor musun maşayı?
Öğreneceğim.
Hala kendi maşa yapmayı bilmiyor musun bu yaşta?
Öğretmedin ki bana sen.
Nasıl yani? Ben de anamın karnından maşa öğrenerek çıkmadım.
Bizim maşalar böyle değildi ki Sibil'cim.
Nasıldı?
Zordu onlar, kuaföre yaptırdık falan.
Hmm. Neyse giyinelim.
Sibil bak, bu burada. Şimdi ya dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Yapamadım, aceleye geldi, panik oldu.
Ne zaman yaptın ki güzel? Oldu mu acaba güzel yaptığın bir zaman?
Öleceğim.
Biri içe biri dışa. Paldır uldur. Diyeyim ben. İyi anca gül. Ay. Tabii yakma saçını, yakma.
Evet. Bakayım.
Bak bu ne?
Çekiyor musun?
Evladiyelik bu.
Dostlarım şimdi giyindik geldik. Moraller bozuk. Moraller bozuldu. Jermin Reis, herkes burada tatsız tatsız duruyor. Bakın böyle bir yere geldik. De- Decimo adı. Bence aşırı güzel bir yer bu arada. Ben beğendim. Böyle Meksikan restoranı ama biz böyle onunla eğlen, bununla eğlen falan derken full yemeği kaçırdık ve sadece bar var ve açız. Açız abi. Açız. Aç açına geldik buraya. Görebiliyor musunuz beni bilmiyorum şu an. Tatlar kaçtı. Jermin Reis'ten ne olacak kızım, biz her şeyi okeyiz dedi. Narod suratsız zaten kalıyor öyle. Öyle durduk yani.
Olur öyle. Sağlık olsun.
Ama çok güzel bir yer burası. Ben beğendim.
Aynen.
Dostlarım hello. Dün gece uyku sersemi uyuduk, uyandık. Bugün hava berbat biliyorsunuz. Bugün artık bitiş günü. Otelimiz gerçekten muhteşemdi bu arada. Çok güzeldi. Şöyle bir salonu göstereceğim en azından otelin. Şöyle arkadaşlar. Böyle otelde aşırı şıktı. Böyle burası bizim kahvaltı alanımızdı. Her sabah fotoğraf çekiliyorlar. Şurada her sabah bakar mısınız ne kadar güzel. İstanbul'a gelmiş bulunmaktayız. Geldim ve hani o kadar büyük bir üzüntü içine girdim ki hani böyle şey oldum ya. Hani hiç dönmek istemiyordum. Aşırı güzel geçti. Ve bana aile tatillerinde şöyle bilmiyorum size de oluyor mu? Böyle çok uzun süre annem ve ablamla vakit geçirdiğim zaman o onlarla olan kavgaya bile bağımlı oluyorum. Aşırı böyle bir özledim yani. Kaç gündür onlara döndük çünkü aradan zaman geçti. Kaç gündür görmüyorum. Hepsini çok özledim. Size de şunu söylemek istiyorum. Biliyorum vloglara bayağıdır böyle bir vlog konsantresi yapamadım kendime. Konsantre olamadım. Çok fazla daha koymadığım bir sürü vlogum var. Ev vlogu var. E, düğünler vlogu var. Yaz vlogu var ve bir şekilde koyamadım yani. Bu yüzden bunu telafi edeceğim. Hepsini nasıl koyayım? Siz bana aşağı yorumlara yazın hani. Nasıl harmanlayabilirim? Çünkü çok vakit geçti aradan. Hani düşün, düşünün ki çektiğimde bile hayatımda bambaşka değişiklikler vardı. Bu arada e, evet hani şu an böyle özgürlüğümün ve single'lığımın tadını çıkardığım bir dönemdeyim. Aşırı keyifliyim. Öyle anlatacağım çok fazla şey var. Bunları yine kendi kendime videosuna devamını getireceğim. Artık bunu zinciri kırdık devam edecek diye düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bayağı da söylemiyordum, bunu özlemişim.